Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Benim için çok güzel bir gün. Bugün arkadaşlar biz 4000 olduk. Hatta şu an 4626'ydık en son baktığımda. Dünkü videom aşırı keşfette dolaşıyor. Yani dünkü videom keşfete bayağı düştü arkadaşlar. Yani bayağı izlendi. 12.000 falan da en son. Ama bayağı yani izleniyor. Arkadaşlar yani abonemiz de çoğalmış. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve size bir şey söylemek istiyorum. Bugünkü videomuzun konusu Rainbow. Bugün arkadaşlar bu arada iki video gelecek. Yani öbür videomuzda size hediyelerim olacak. Arkadaşlar hediyem ne biliyor musunuz? Sizin de çok sevebileceğiniz bir şey. Bir tanesi size kalp atacaktım. İkincisi ise arkadaşlar sizin kanallarınızı kendi kanalımda paylaşıp desteklemenizi isteyecektim arkadaşlar. Yani lütfen abonelikten çıkmayın. Ben size onun için bir saat editi uğraşacağım. Ama siz benden abonelikten çıkacaksınız. Lütfen çıkmayın arkadaşlar. Bakın ben size emek harcıyorum. Arkadaşlar yani bir sonraki açacağım video zaten o sizin kanallarınızı desteklemenizi istediğim olacak ya. Arkadaşlar şu an falan 2000 falan yorum gelmiş oraya, tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar yani o kadar yoruma yetişmem mümkün olmadığı için bunu bir seri haline dönüştüreceğim. Mesela bir max 10 dakikalık bir videoda atıyorum 100 kişiyi sığdırabilirsem 100 kişiyi sığdıracağım. Bu yani bütün arkadaşlarımızı yazana kadar bir seri haline dönüşecek arkadaşlar. Yani seri haline dönüşeceği için eğer o videoda kendinizi göremediyseniz üzülmeyin. Başka videoda kendinizi eminim ki göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Ben yeni bir vlog kanalı açtım. Şurada bir yerde çıksın. O vlog kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hatta yeni iki tane vlog yayınladım arkadaşlar. Bakarsınız ben. Evet ben video oyunu. Evet arkadaşlar şimdi evet diyorum. Video oyunundayım. Muhtemelen şaşıracak. <laughs> Evet arkadaşlar o zaman abonelikten çıkmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Kreatör olmamıza çok az kaldı. Yani kreatör olmamı istiyorsunuzdur. Lütfen abonelikten çıkmayın. Bakın çok üzülüyorum. Dün 4000 olduk diye kutladım arkadaşlar. Yani bakın lütfen ben size emek harcayıp sizin kanallarınızı kendi kanalımda paylaşacağım ve desteklemenizi isteyeceğim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorum. Ben bunu yorumlarda şey yapacağım. Burada videoyu ilerletmeyin. Videonun konusunu şimdi söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bunu yorumlarda paylaşacağım. Yorumlarda bana bu üç şeyi yaptırabilen kişilere teşekkür edeceğim arkadaşlar. Bana bunu yaptırdılar.
Neyse arkadaşlar, videomuzun konusu Rainbow High kıyafetlerini bedava nasıl alınır arkadaşlar. Şimdi Rainbow High kıyafetleri burada. Biliyorsunuz ki bazı kişiler alamıyor. Mesela bir arkadaşım var benim, Suni. Onun hesabı gitmişti. Mesela o Rainbow High kıyafetlerini, bu saçı çok seviyor sanırım. Hep bu saçı çakıyordu. Bu saçı nasıl bedava alırsın mesela Suni? İşte adını unuttum kızın. Ya aklım. Neydi? Bir şey bir şeydi işte, unuttum. Şimdi Suni diyeyim. Bak adı da Suni, görüyorsun. <laughs> Bunu almaya çalışacağız arkadaşlar. Ve ben bunu nasıl yapacağını biliyorum. Şimdi arkadaşlar böyle minik bir eviniz olması gerekiyor. Sonra arkadaşlar evinizin içine girmeniz lazım. Sonra bu evin içi bomboş olması lazım. Sadece bu herhangi bir yatak olması lazım. Bakın herhangi bir yatak bu var mesela. Sonra arkadaşlar böyle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Rainbow High kıyafetlerini bedava alacağız. Buna aynı anda tıklıyorsunuz. Bu yanlarında sarı şeyler çıkmazsa yapacağınız şey çöp olur arkadaşlar. Onunla onu aynı anda tıkladık mı? Tıklamadık. Tıkladık, evet. Şimdi arkadaşlar tıkladığınız zaman bu yatağı böyle koymanız gerekiyor. Koyduk. Evet, bakın gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buradan bir motor çıkartıyoruz. Sonra yavaş yavaş inmeniz lazım. Evet, böyle olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bende oldu arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş iniyoruz. Şu an evet, bakın bende oldu. Şimdi arkadaşlar bunu nereden bulursunuz? Böyle gözüküyor. Gerçekten etraf çok garip. Şimdi arkadaşlar bunların arasında olması lazım. Bir dakika. Kaldık ya. Ha tamam. Tamam, şimdi başardım arkadaşlar. Bakın burası var ya, buradan üste çıkıyorsunuz. Zaten arkadaşlar burada pil sembolü var. Bu pil sembolü şey demek yani sembol diyorum, pil şeyi şey demek, robotun oradayız demek. Sonra arkadaşlar tam robotun orada motordan inmemiz gerekiyor. Yani buraya tıklayacağız ve motordan iniyoruz. Sonra arkadaşlar geri motora bineceğiz. Sonra arkadaşlar yeniden iniyoruz ve böyle olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar o yeri bulmamız lazım. Bir dakika. Aa. Tamam, bir daha bindim. Evet, şimdi bir daha bindim. Çünkü arkadaşlar göremedim ben. Tamamdır. Burası değil mi? Burasıydı. Burası olması gerekiyor arkadaşlar, bakın. Burası olması gerekiyor. Robotun içinde, keşke robotun içinde olmasaydı ya. Arkadaşlar nasıl göstereceğim ben size? Burada gerçekten gerçekten ve gerçekten kreatör olmamıza çok az kaldı.
Ben bunu nasıl çıkacağım arkadaşlar? Bir dakika, ben hemen geliyorum. Şimdi başardım, tamamdır. İndik. Dümdüz gidiyorum. Evet, başardık arkadaşlar. Şimdi bunu bulmanız lazım ve girmeniz lazım. Bakın girdik. Ay, renksiz hayat ne zormuş be. Neyse, girdik. Sonra arkadaşlar bu arada size bir kanıt göstereyim. Ben de Rainbow High kıyafetlerinin olmadığı bir kanıt göstereceğim. Ay, ses açıldı. Olmadığı bir kanıt göstereceğim arkadaşlar. Çünkü bazı Rainbow ben de olmadı. Hani Rainbow High kıyafetleri sende var, bizi kandırın falan demeyin. Bakın gerçekten yok. Şimdi hemen göstereyim. Benim ailem izin vermiyor o kadar para vermeme. Bakın. Bakın bak arkadaşlar, bakın burada Rainbow High teklifleri gör demek, yani al demek. Ya daha yok bende. Sonra arkadaşlar biz hemen Fashion Star'a giriyoruz. Buradan Fashion Star'a girmeniz gerekiyor. Siz de girin arkadaşlar. Girdik. Tamam, bekliyorsunuz burada. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bu bug'ı yapmanız için bir arkadaşınızın çevrimiçi olması gerekiyor. Ben bakmadım ama muhtemelen çevrimiçi vardır diye yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada bekliyorsunuz. Yani yoksa yandık arkadaşlar. Ben de alamam Rainbow kıyafetlerini. Ama arkadaşlar bana güvenin. Yani çevrimiçi olan bir arkadaşınız varsa yaparsınız. Şimdi hemen hızlı bir şekilde şu Rainbow High kıyafetlerin olduğu yere gideceğim de neredeydi? Unuttum. Bir dakika ya. Hı, burası. Yok değil ha, burası tamam. Burası mıydı ya? Ha, tamam burası. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Ben buradan istediğim kıyafetleri giyeceğim. Arkadaşlar siz de buradan istediğiniz bir kıyafet varsa onları giyebilirsiniz. İlla böyle şey giymenize gerek yok yani arkadaşlar. Mesela benim burada istediğim bir yüz. Bu var. Sonra arkadaşlar mesela burada istediğiniz saçı başı takın. Ne varsa şöyle. Ben şu ayakkabıyı yok. Bir tane rengimizi yapalım ya da ayakkabı seçelim. Üst olarak bunu kullanacağım. Ayakkabı olarak bunu kullanacağım. Tamam arkadaşlar, biz istediğimizi seçmiş olduk. Şimdi arkadaşlar tenimizi seçeceğiz. Herhangi bir kıyafet yaptım böyle. Tenimizi seçiyoruz. Seçtik. Evet. Buradayım. Arkadaşlar bir sorun oldu herhalde. Bende telefon çıkması gerekiyordu. Ama bende şu an telefon yok. Bir dakika, ev düzenlemeye tıklayayım. Evet bakın telefon geldi. Şimdi arkadaşlar biz bu kıyafeti kaydedeceğiz. Nereye kaydetsem? Şuraya kaydettik arkadaşlar. Şimdi bir dakika.
Kaydettik. Evet arkadaşlarımız çevrim içi. Şimdi arkadaşlar burada kıyafeti kaydettik. Ben de kaydedilmiş oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi burada duralım. Bu arada arkadaşlar bu telefon şeyinin çıkması için ev simgesine basmanız gerekiyormuş. Ev simgesine bastıktan sonra çıkıyorsunuz. Sonra telefon şey çıkıyor zaten arkadaşlar. Burada böyle herkes geliyor. Ve ben geliyorum arkadaşlar. Ya ben istediğimi seçtim. Artık bu bende de olmuş oldu. Eğer olmadıysa oyuna çık gir yapabilirsiniz. Kız gökkuşağı diyor. Artık bitecek mi ya? Ha, bitti. Böyle bitmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada videomu buraya kadar izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi bitti. Ben neden 4 puan aldım? Sonra arkadaşlar direkt arkadaşlık yerinden birisine ışınlanmanız gerekiyor. Ben direkt buna ışınlandım. Olması gerekiyor şu an. Çabucak. Heh, tamamdır arkadaşlar. Şimdi ışınlandık. Bir arkadaşınız olması lazım ve arkadaşınızın bir arkadaşınızın çevrimiçi olması gerekiyor. Değilse fake hesap açıp oradan da çevrimiçi olabilirsiniz. Sonra arkadaşlar bakın kıyafetler hala üstümüzde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın ben de şu anda kıyafetler olmuş oldu. Hatta kaydettim arkadaşlar. Bakın eğer olmadıysa sizde de çık gir yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Bakın bende de var. Bende de var artık arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Buraya girdiğinizde bu kıyafetlere sahip olmuyorsunuz. Yani o yüzden kaydetmeniz gerekiyor. Mesela arkadaşlar buraya girdiğinizde burada hani size mesela durun bir dakika göstereyim. Nerede o saç? Nerede? Saçın nerede olduğunu unuttum. Uf, göremiyorum. İşte o saç arkadaşlar sizde burada takılı olmuyor. Yani sanki ne bileyim şeymiş gibi. Arkadaşlar sizde böyle takılı olmuyor. Yani boşuna burada kombin yaparken heveslenmeyin ama arkadaşlar mesela bu kıyafet sizde kaydedildiyse burada mesela üstünüzü değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar mesela atıyorum bunu giymek istiyorsunuz. Böyle kalabilirsiniz. O kıyafet sizde kaydedilmiş olacaktır. Evet böyle dediği zamanlar arkadaşlık yerinize tıklayın arkadaşlar. O zaman benim videomdan bu kadar olsun. Umarım benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay. Tabii ki vlog kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay.